Arkadaşlar iyi yolculuklar diyorum inşallah. Hayırlısıyla gidin gelin. Görüşmek üzere inşallah.
Öncelikle adım attığımız her yerde, burada dolaştığımız, gezdiğimiz, gördüğümüz her yerde atalarımızın bir emeğinin olduğunu, burada savaştıklarını ve can verdiklerini zaten biliyorduk. Buraya gelip bunu daha yakından görmek bizi çok gururlandırdı ve onurlandırdı. Çok duygu karmaşası yaşıyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Hani burayı gelip görmek, burayı daha yakından hissetmek beni çok mutlu etti. Belediye Başkanımız Alper Taban'a çok teşekkür ediyoruz. Bu gezilerin umarım devamı da olur. Çok teşekkürler.